Evet, iksirli yumurtalarımızın tadımı tamamlandı. Ben her zamanki gibi rafadan tercih ediyorum. Çocuklarımı da bu şekilde tükettiriyorum. Çünkü en sağlıklı pişirme metodunun bu olduğunu düşünüyorum. Tabii rafadan pişirmede özellikle A ve AB kan grubu olan kişiler için yumurtanın kokusu her zaman bir rahatsız edici olmakta. İşte iksirli yumurtanın özelliklerinden biri bu kokunun hiç olmaması ve dolayısıyla lezzetinin diğer yumurtalara göre oldukça hafif ve rafine olması. Bu da çocukların daha kolay tüketimini sağlıyor. Tabii sadece bu değil iksirli yumurtanın özelliği. Aynı zamanda da çok güçlü bir gıda takviyesi kullanan tavuk tüketen tavuklarımız bütün bu değerli besin maddelerini yumurtaya aktarıyor. Dolayısıyla hem besleyiciliği çok üstün hem de lezzet ve aroma bakımından eşsiz bir yumurta elde etmiş oluyoruz. Bu da APA Yaşam'ın farkı oluyor. İnşallah sizlere de bu yumurtadan tüketmek nasip olur.